Domino's turnuvaya doğruyu sunar.
Domino's'un sunduğu turnuvaya doğru da şimdi VOLE yorumcularının turnuvadaki en büyük sürpriz adaylarını izleyeceksiniz.
Bütün kalbimle sürprizi yapan ekibin Türkiye olmasını istiyorum. Ama biz de biraz yaralı gidiyoruz. Çok eksikler verdik. Özellikle son dönemde savunma hattından, stoper rotasyonundan epeyce eksilmeler oldu ama ben olursa bütün temennim Türkiye'nin sürpriz yapması. Ama Türkiye'nin dışında, kendi takımımız dışında biraz daha objektif bakacak olursak neden olduğunu bilmiyorum. Aslında biliyorum. Ralf Rangnick'in orada olması sebebiyle Avusturya'ya bir şans vermek isterim sürprizde.
Sürprizimse bayağı sürpriz. Benim hakikaten sürpriz takım, çok içten söylüyorum, Türkiye milli takımı.
Euro iki bin yirmi dörtteki sürpriz adayım inşallah Türkiye Cumhuriyetimiz. Ee, ya bu kalbimden geçen. Beynimden geçen sürpriz adayım Ralf Rangnick yönetimindeki Avusturya milli takımı. Şimdi biz bunlara hazırlık maçında farklı yenildik diye bizim çocukları tabii eleştirdik. Haklıyız da ve hocayı da eleştirdik ama diğer taraftan bakalım. Ralf Rangnick olmasaydı Alman futbolu bu son on beş yirmi yıldaki rönesansını yaşayabilir miydi? Bu kadar takım Şampiyonlar Ligi'nde final oynayabilir miydi? Çok tartışılır. Ben şunu dün gibi hatırlıyorum. Ee, usta hocalar, Otto Rehhagel'ler falan başarılı da olmuş sonuçta Yunanistan'la Avrupa Şampiyonluğu kazanmış. Bu adam televizyonda yorum yaparken Ralf Rangnick artık liberosuz oynamalıyız, e, karşı pres yaparak oynamalıyız, topun arkasına geçip yarı sahada beklememeliyiz derken sen kaçıncı lig takımı çalıştırırsın ki diye adamı böyle eziklemeye, küçümsemeye çalışmışlardı. Ralf Rangnick de gülümseyerek zaman beni haklı çıkarınca bir daha konuşuruz demişti ve zaman Ralf Rangnick'i haklı çıkardı. Gerçekten Alman futbolunun dönüşümünde çok önemli bir rol oynadı. Avusturya'nın şu bizim maç, başka maçlarında birkaç tane daha doksan dakika izleyip de geldim. Hani sürprizi tam seçmek için. Gerçekten tam anlamıyla bireysel yetenekli topumundan daha yetenekli bir takımlar. Topa çok iyi baskı yapıyorlar. Ee, özellikle böyle Sabitzer gibi birkaç tane süper yıldız olmasa da müthiş görev adamları var. Bu milli takımlar için çok belirleyicidir turnuvalarda. Ee, gerçekten çok değerli bir hoca. Ya mesela grupta Hollanda da var ama hani yani Hollanda Avusturya maçı ben Hollanda'yı daha sempatik bulsam da Avusturya o gruptan çıkıp devam ederse şaşırmam. Euro, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'ndaki Rusya'nın durumuna benzetiyorum. İşte Guus Hiddink, o dönemin Guus Hiddink'i çok ilerici ve çok modern bir teknik direktör olarak yaptıkları ve o büyük tecrübeyi ekleyip devam etmesi Ralf Rangnick'i de Avusturya'da öyle belirleyici görüyorum.
Sürpriz adayım her ne kadar e, Bayern Münih ligin lokomotifi sezonu iyi geçirmese de Dortmund'dan e, iyi bir katkı aldılar. E, her ne kadar Hummels de yok ama yine de ben Almanların eski günlerinde bir turnuva geçirmeye e, sürprizi yapabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Sürpriz adayım da Almanya.
Kim sürpriz yapabilir? Ee, biraz önce söyledim belki eleştiri olarak ama İspanya Euro iki bin sekiz sonrası üst üste üç turnuvayı kazanmış ve işte o Barcelona'nın en önemli başarılarını kazandığı dönemde, Guardiola'nın Barcelona'sının en önemli başarılarını kazandığı dönemde İspanya milli takımı da zirvesini görmüştü. Şimdi ise yeni bir dönem var. Yani İspanya milli takımını artık elinize aldığınızda eskiden şunu yapabiliyordunuz. Kaleciden forvete kadar neredeyse on biri çıkartırken en fazla iki yanılgıyla ya da bir yanılgıyla bütün kadroyu sayabiliyorsunuz ama şimdi ise farklı bir durum var. Genç oyuncular var, gelişmekte olan oyuncular var. Eğer bu genç oyuncular, e, gelişmekte olan oyuncular, Lamine Yamal mesela bu turnuvaya damga vurursa şaşırmayız. E, Cubarsi Barcelona'da son dönemde e, stoper bölgesinde çok önemli işler yaptı. Pedri, Gavi, bunları sayabiliriz ama gençlik demek istikrarsızlık demek. Bir periyot yakalar, yakalarsa İspanya milli takımı turnuva sırasında belki de e, finali zorlayacak sürpriz takım olabilir. Şunu hatırlatmakta fayda var. İspanya'nın finale kalması ne zamandan beri sürpriz diyebilirsiniz ama bu periyot için İspanya henüz kurulmakta olan bir takım. Gelişmeye ihtiyacı var ama o gelişimi bu turnuvada sağlarsa e, herkesin merakla izleyeceği bir takım olacaktır.
Euro iki bin yirmi dört turnuvasındaki sürprizim Arnavutluk. Aslında bu sürpriz yani nereye kadar gider bilmiyorum ama başlı başına bu gruptan çıkabiliyor olması Arnavutluk. Çünkü bütün dünyada ölüm grubu olarak nitelendiriliyor. Ya İtalya var, Hırvatistan var, İspanya var ve Arnavut, Arnavutluk var B grubunda. Ben bu gruptan çıkabileceğini düşünüyorum. En iyi üçüncüler arasına girip, en kötü ihtimalle en iyi üçüncüler arasına girip Arnavutluk'un bu gruptan çıkabileceğini hissediyorum. Bunun nedeni şu, özellikle Hırvatistan çok iyi bir dönem geçirmiyor. Kilit isimleri ya yaşlandı ya biraz seviyesi düşmeye başladı Perisic gibi. E, Modric de çok yaşlandı, hala iyi bir seviyede olsa da. İtalya da en iyi dönemlerinden bir tanesi yaşamıyor. İspanya ne olursa olsun bu grubun favorisi ama Arnavutluk çok kendi zaten eleme grubunda lider olarak gelmişti savunma performansıyla. Bu savunma performansını Euro iki bin yirmi dörtte de görebiliriz. Ve neden? Bir galibiyet, bir beraberlikte neden iyi seviyelere gelmesin, bu gruptan çıkmasın dediğim gibi en, en iyi ihtim, en kötü ihtimalle en iyi üçüncüler arasına girmesin diye düşünüyorum. O yüzden benim sürprizim Arnavutluk.
Sürpriz ülke olaraksa biraz daha tabii beklentinin üzerine çıkmasını bekleyebileceğimiz bir ülke söylemek lazım. Ee, turnuva yoluna da bakınca sanki Danimarka'nın önü açılabilirmiş gibi geliyor. İşte Højlund'uyla, ne bileyim e, çok koşan, mücadele eden oyuncularıyla, iyi savunma yapan oyuncularıyla Danimarka geçtiğimiz turnuvalarda da zaten böyle sürprizlere imza atabilmiş ve doksan iki Avrupa Şampiyonu da olmuş bir ülke. Yeniden bir sürprize imza atabilirlermiş gibi geliyor. Bakalım neler göreceğiz.
Sürpriz adayım bu turnuvada açıkçası benim Ukrayna. Çünkü Ukrayna'da hem Bireysel olarak özellikle Zinchenko gibi, işte Mudryk gibi önemli oyuncular var. Dovbyk gibi. Aynı zamanda Ukrayna'nın da içinde bulunduğu durum bu Avrupa Şampiyonası'ndaki bu milli duygularını da kabartacağı için, ekstra bir motivasyon sağlayacağı için tabii ki yani turnuvayı kazanır, yarı final, final oynar demiyorum ama belirleyici grubun da onlar için avantaj olduğunu düşünüyorum. Turnuvada belirleyici rol oynayacaklarını ve kendi ortalamalarının üstüne, üstüne çıkabileceklerini tahmin ediyorum Ukrayna'nın. Özellikle Zinchenko'yu Ukrayna'da teknik adam orta saha olarak kullanıyor. Ve bu da oyun kurulumunda aslında Arsenal'daki Arteta kullanımına benzer bir nokta. Hatta üzerine de eklemeler yapabiliyor. Bu Zinchenko'nun oyun kurulumunda önemli bir faktörü var. E, tabii Ukrayna çok fazla topa sahip olarak oynamak yerine biraz daha geride bekleyerek hızlı geçişleri kullanıyor. Burada da Mudryk gibi çok önemli bir silahları var. Şimdi top oyun kurulumu başlıyor. Orta sahada Zinchenko ile kuruluyor. Mudryk'le geçiş sağlanıyor. En uçta da bu sezonun en flash isimlerinden Dovbyk var. La Liga'da gol kralı oldu. O da bitiricilik özelliğiyle Ukrayna'ya çok büyük katkı yapmaya çalışıyor. Bu açıdan baktığımızda dediğim gibi Ukrayna kendi standardının ve bence tahminlerinin tahminlerin üzerine içinde bulunduğu durumun getirdiği motivasyon ve duyguyla beraber çıkmaya en müsait, en aday takım olarak görünüyor.
Domino's turnuvaya doğruyu sundu.